Ankara ziyaretimizde Sayın Milli Eğitim Komisyonu Başkanımız, Sayın Bakanımız Mahmut Özer Bey'i de diğer milletvekillerimizi ziyaret ettiğimiz gibi onu da ziyaret ettik. Onunla zaten her gidişimizde önemli meselelerini şehrin istişaresini yaparak çözüm üretilmesi noktasında her seferinde desteklerini alıyoruz. Beni dün itibariyle Sayın Bakanımız orada aradılar. Mahmut Özer Bakanımız. Dediler ki görüşmeyi yaptık. Çevre ve Şehircilik Bakanımızla Ünye'deki küçük sanayi sitesinin yapılmasıyla ilgili irademizi ortaya koyduk. Süreci en kısa sürede başlatmak üzere ilgili genel müdürlüklerle bizleri de diyaloğa geçirerek buradaki süreci başlatacaklarını ifade ettiler. Şehrim ve hemşerilerim adına, Esnaf Odası Başkanım adına, ilçe başkanım adına, tüm hemşerilerim adına yürekten teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ben küçük sanayi sitesini işin aslını sorarsanız OSB'den çok daha fazla önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü küçük sanayi sitesi şehrin tamamının eksikliklerini tamamlayan, karşılayan, bakım ve onarımını yapan bir alan olmakla beraber aynı zamanda burada şehrin ihtiyacı olan zanaatkarların da yetişmesine bir eğitim kurumu gibi hizmet vermek. Yerin miktarı 400 bin metrekare, yani 400 dönüm burası, 400 dekar arkadaşlar. Ki burası mevcut olarak baktığımız şu andaki eski sanayi sitesinin olduğu alana baktığımızda 120 dönüm civarında, doğru mu başkanım?
Doğru.
O civarda ki bunun hemen hemen nereden baksanız 3 katının üzerinde bir alan şu anda. Tabii burası neresi denildiğinde hemen Çaybaşı Kavşağı ki bunun öyle aynı zamanda transit yola da çok kolay entegre olabilen bir noktada olması lazım. Yıllarca Ünye Sanayi Sitesi saklı bahçe gibi kaldığı için maalesef bizim küçük sanayi sitemizin esnafı transit yoldan çok istifade edemediği için gelişimini de yavaş yürütmüş. Buradan baktığımızda şimdi çevre yolu hazır belliyken konuşlandıracağınız küçük sanayi sitesi de çevre yoluna kolay entegre olabilen bir alan olması lazım. Bu münasebetle Çaybaşı Kavşağı'nın hemen doğu tarafı arkadaşlar, yani çevre yolunun güney tarafı olarak yeri belirlenmiş durumda. Orada 400 dönümlük bir alanda Allah'ın izniyle inşallah Ünye'nin ihtiyacını karşılayacak sanayi sitesinin temelini birlikte inşallah atarız diyorum. İlgili genel müdürlüğüne talimatlarını vererek bizlerle de buranın sürecinin yönetilmesiyle ilgili paylaşımlar başlayacak ve bu süreç paylaşımı yapıldıkça da biz de siz değerli hemşerilerimizle, esnaflarımızla bu konuları birebir paylaşarak süreci birlikte yöneteceğiz. Önce bunu bilmenizi istiyorum.
Biz bu salona geldiğimizde belli vaatlerde bulunmuştuk. 14 Mayıs'ta sizi ziyaret ettik. 31 Mart yerel seçimlerinde yine sizleri ziyaret ettik.
Bu ziyaretlerimizde sizlere projelerimizden, seçimdeki galibiyetimiz sonucunda yapacaklarımızdan, hayallerimizden bahsettik. Bunlardan bir tanesi yine Ünye Akkuş Niksar yolu 50 yılın hayaliydi. Bunu gerçekleştireceğimizi ve daha da hızlandıracağımızdan bahsettik. Bugün şükrolsun 3 ayrı noktada çok yoğun, Türkiye genelinde en önde giden şantiye olarak belirlendi. 3 ayrı noktada çok yoğun bir çalışma devam ediyor. Yine bu yolla beraber entegre çalışacak olan organize sanayimizde çalışma hızla devam ediyor. Serbest bölge ile ilgili Cumhurbaşkanlığımız tarafından imzalama işi sona geldi, imzalandı ve serbest bölge de yine Ünye'mize kazandırıldı. Kültür merkezi yıllarca konuşuldu. Şükrolsun artık kültür merkezi de şurada 4-5 ay sonra Ünyeli'nin hizmetine sunulacak. Sağlık yatırımlarında Tekkiraz'da çevre mahallelere de hizmet edecek bir sağlık ocağı son dönemde kazandırıldı. Bu eğitim dönemi içerisinde 4 tane yeni okulu eğitime açıldı Ünye'de. Bu sanayimizi de destekleyecek olan, ara eleman dediğimiz eleman noktasında katkı sağlayacak olan 32 derslikli ve içinde 200 adet öğrenci yurdunu barındıran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi inşallah çok kısa bir zaman içerisinde ihaleye çıkıp onu da şehrimize kazandıracağız. Ben bu sürece katkı sunan başta Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Komisyon Başkanımız, Sayın Bakanımız, Ordu Milletvekilimiz Mahmut Özer'e, yine İbrahim Ufuk Kaynak Milletvekilimize, Mustafa Hamarat Milletvekilimize ben emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve bizleri bu hizmeti yapmak adına desteklemenizden ötürü de verdiğiniz bu zamana kadar katkılarından dolayı hepinize de şükranlarımı sunuyorum.
Geçen hafta Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımız Ankara görüşmelerinde sizlere müjdeli bir haberle geldiğinin duyumunu aldık ve bugün Sayın Belediye Başkanımız, Sayın İlçe Başkanımız aramızda sizlerin adına, şahsım, yönetim kurulu adına kendilerine hoş geldiniz diyorum ve başarılarının devamını diliyorum.